Bugün sınırların olmadığı, ürün ve hizmetlere bir tıklamayla ulaşıldığı, mal ve paranın serbestçe dolaştığı yeni bir dünyadayız. Yaşadığımız dönem değişken, karmaşık, belirsiz ve kesin olmayan bir dönem olarak adlandırılıyor. İstikrarın istisna, değişimin ve dönüşümün sürekli olduğu yeni bir dönem bu. Rakiplerimiz artık çevremizdekilerle sınırlı değil. Daha fazla işbirliğine, daha fazla güç birliğine ihtiyacımız var. Hızlanan hızlanma döneminde değişim ve dijitalleşme artık bir var olma, yok olma meselesi. Workcube dünü denetleyen, bugünü yöneten, yarını planlayan araçlarla bu yeni dünya ile işletmelerin başa çıkmasına yardım ediyor. Endüstri dört sıfır ve dijitalleşme yeni bir meydan okuma. Artık bilgi sistemi sadece para, insan kaynağı, mal ve stokların kayıtlarını takip etmekle sınırlı değil. Tedarikçileriniz, müşterileriniz, makineler, robotlar, nesneler ve sosyal medyadaki milyarlarca insan bilgi sisteminizin bileşenleri olmalı. Workcube sizi Endüstri dört sıfır ve dijital ekonomi ile uyumlaştıracak araçlar sunuyor. Rekabet gücünüzü yükseltiyor. Dünyanın ilk yüzde yüz web tabanlı, bir diğer deyişle browser üzerinden koşan ilk iş yazılımı Workcube tasarlandığında Türkiye'de elli altı K dial-up bağlantı vardı. Workcube, iş bir bütündür, öyleyse bilgi sistemi de bütüncül olmalıdır ve internet geleceğin teknolojisidir sloganıyla tam da bugünü görerek bin dokuz yüz doksan dokuzda tasarlandı. iki bin iki yılında satışa sunuldu. İlk günden bu yana yenilikçi, her daim yasal mevzuata uyumlu, kapsamlı, yüksek teknolojiye sahip bir iş platformu olmaya devam ediyor. Şu anda beş binin üzerinde işletme Workcube kullanıyor. kırka yakın ana ve alt sektörde başarı hikayemiz var. Küçükten başlayıp Workcube'la cirosunu, çalışan sayısını, iş sahasını büyütmüş, ilk beş yüz listelerine giren onlarca müşterimiz var. üç yüz binden fazla insan Workcube kullanan işletmelerde çalışıyor. Maaşlarını Workcube hesaplıyor. beş yüzden fazla sertifikalı Workcube uzmanı işletmelerin gücüne güç katmak için hizmet veriyor. Dijital dönüşüm konusunda kafalar karışık. Dijital dönüşüm sadece teknoloji değil, bir strateji. İş modellerinizi gözden geçirmeniz ve dijital ekonomiye uyumlaştırmanız gerekiyor. Workcube uzmanları dijital kaslarınızı güçlendirecek, işletmenizi daha iyi yönetmenizi sağlamak için geliştirilmiş yaratıcı yaklaşımlara sahipler. Workcube dijitalleşmenize üç başlıkta katkı sunuyor. Bütüncül holistik yazılım platformu, çok disiplinli, dünyayı bilen, işine hakim uzmanlar ve yenilikçi iş modelleri ve metodolojiler. Size üçü bir arada lazım. Gelin şimdi Workcube'u biraz daha yakından tanıyalım. Dünyanın önde gelen teknoloji araştırma şirketi I D C'ye göre ortalama bir işletme dijitalleşmek için yedi başlıkta otuz altı yazılıma ihtiyaç duyuyor.
Bu yazılımları ayrı ayrı satın almak, çalıştırmak, entegre etmek ve yaşatmaksa neredeyse imkansız. Workcube bu yazılımların otuz üçünü tek bir platformda sunuyor. Workcube holistiktir. E R P, C R M, insan kaynakları yönetimi, proje yönetimi, fiziki varlık yönetimi, içerik yönetimi, dijital arşiv ve intranet yönetimi, online ticaret ve B iki B yönetimi, iş süreçleri yönetimi, iş zekası gibi farklı başlıklarda pazarda yer alan çok sayıda iş uygulamasını tek bir platformda ve birbiriyle tamamen bütünlüklü olarak size sunar. Sunduğu iletişim ve işbirliği araçlarıyla kurum içi ve kurum dışı iletişiminizi, bilgi alışverişini, iş akışlarını kolay ve izlenebilir bir hale getirir. Workcube'la sınırsız sayıda web sitesi, e-ticaret sitesi, tedarikçi veya bayi portalı, işe alım ve kariyer portalı, eğitim portalı gibi platformlar kurabilir, müşteri, bayi ve tedarikçilerinizi de bilgi sisteminizin ayrılmaz bir parçası haline getirebilirsiniz. Workcube, sahip olduğu I O T Gateway ile tüm makineleri, cihazları, nesneleri, ekipmanları izlemenize ve yine Workcube üzerinden yönetmenize imkan verir. Workcube, özünde bir web sitesidir. İş araçları, kurumsal intranet, satıştan üretime yüzlerce iş fonksiyonu, geliştirim araçları, iletişim ve süreç yönetimi araçları ve sistem yönetimi araçları, hazır raporlar bir arada sunulur. Kullanıcılar yetkileri ölçüsünde sisteme erişir. Ferah, kullanıcı dostu ve her zaman yenilikçi arayüz tasarımıyla Workcube kullanıcıların tıpkı bir web sitesinde gezer gibi kolayca iş yapmasını sağlar. Workcube doğrudan tarayıcı üzerinde çalışan bir iş yazılımıdır. Çalışanlarınız bilgisayar, tablet veya akıllı telefonlar üzerinden herhangi bir yazılım veya eklenti indirmek zorunda olmadan Workcube'a erişirler. İşlerini yapar, iletişim kurar ve ekip arkadaşlarıyla gerçek zamanlı veriler üzerinde işbirliği yaparlar. Workcube'da aynı binanın farklı odalarında çalışmakla herkesin kendi lokasyonunda, hatta dünyanın diğer ucunda çalışması arasında bir fark yoktur. Herkes aynı anda yedi yirmi dört sistemde bir arada iş yapabilir durumdadır. Workcube'u ister kendi lokal ağınızda, isterseniz bulutta yapılandırabilirsiniz. Workcube, düşük toplam sahip olma maliyeti ve sürdürme maliyeti ile benzersizdir. Peki bunu nasıl yapar? Çok sayıda kurumsal yazılım çözümünün işlevselliğini tek bir kütüphanede barındırır. Bu sayede ek yazılım ve donanım ihtiyacını ortadan kaldırır. Web tabanlı, merkezi ve sunucu bazlı bir uygulama olması sayesinde bakımı, yönetimi ve dağıtımı çok kolaydır. Kullanıcı sınırsız lisanslama, bulut lisanslama, büyüdükçe lisansla, küçüldükçe tasarruf et opsiyonları sürdürme maliyetini aşağı çeker. Açık kaynak kodlu lisanslamayla size doğrudan yazılımınızı ihtiyacınıza göre genişletme imkanı sunar. İster bulutta, isterseniz kendi sunucunuzda, ister satın alarak, ister kiralayarak en uygun lisanslamayla Workcube'u satın alabilir, belinizi bükmeden, maliyetlere katlanmak zorunda olmadan yıllar boyu işinizi yönetirsiniz.
Workcube, iş süreçlerinin tasarlandığı Built-in süreç tasarım aracına sahiptir. Workcube'da tüm iş nesneleri B P M süreç yönetim motoru üzerinden koşar. Hangi işi, hangi ekranı, hangi belgeyi hangi rol nasıl kaydeder, kimlere bilgi verir, kimler onaylar, kimler reddedebilir, kimin yetkisi hangi seviyededir? Tüm bunlar B P M araçlarıyla tasarlanır ve yönetilir. Sayfa ayarları, sayfa tasarımcısı, veri şablonları, çok katmanlı erişim ve güvenlik ayarları, kullanıcı yetkilendirme gibi çok sayıda özelleştirme ve implementasyon araçlarına sahiptir Workcube. DevTools yönetim araçları, no-code geliştirim ortamı, Git ve Bitbucket'la açık kaynak kodlu geliştirim opsiyonları en uç noktada özelleştirmeleri mümkün kılar. Bu yetenekler işletmenizin dijital kaslarını güçlendirir, dijital sürdürülebilirliği garanti altına alır. İşiniz büyüdükçe Workcube büyümenizi destekler. Instance ve container mimarisinde koşan Workcube'la ister tek kullanıcılı, isterseniz milyon kullanıcılı dijital iş platformları yaratabilirsiniz. Birden fazla, hatta binlerce sunucu bir arada çalışarak web tarayıcı ile sisteminize bağlanan milyonlarca kullanıcıyı destekleyebilir. İşleriniz kesintiye uğramaz, Workcube'u kümelendirerek sonsuz bir büyüme sağlarsınız. Workcube tüm para birimlerini destekler ve her bir işlem aynı anda üç farklı para birimi ile kaydedilir, yönetilir ve raporlanır. Türkçe, İngilizce, Almanca, Arapça standart kurulumla gelir. Sınırsız dil seti eklenebilir. Örneğin aynı işletmede, aynı sistemde Türkçe, İngilizce, İtalyanca, Farsça, Romence, Fransızca kullanan Workcube kullanıcıları vardır. Workcube üzerinde kurgulayacağınız web siteleri B iki C veya B iki B portallarla dünyanın her yerindeki müşteri, bayi ve tedarikçilerinizle gerçek zamanlı iş, iletişim ve işbirliği yapabilirsiniz. Global pazar yerlerine entegre olabilirsiniz. Workcube sizi, size özel kişiselleştirilmiş gündem sayfanızla karşılar. Acil sipariş noktasına gelmiş ürünler, servis başvuruları, üretim emirleri, işe yeni başlayanlar, günün toplantıları, kurumsal duyurular ve dahası. Workcube aynı zamanda bir intranettir. Ortak ajanda yönetimi ve toplantı odaları, araçlar gibi varlıkların rezervasyonu özelliğiyle hızlı organize olunur. Güçlü dijital arşiv yönetimiyle bilgi ve belgelere hızla erişilir. Hızlı mesaj, kurum içi chat, forum, kurumsal wiki, kurumsal T V, kim kimdir gibi modül ve ekranlar, iş birimlerinin, çalışanların, yöneticilerin, takımların birbirinden haberdar olmasını, kolay ve izlenebilir bir iletişim kurmasını sağlar. Self-servis insan kaynakları fonksiyonları, çalışanların avans, izin, harcama taleplerini, bordro onaylarını, fazla mesai, personel devam kontrol sistemi, hedef, ödül, ihtar gibi takiplerini kolaylıkla yapmalarına, bu sayede insan kaynakları veya idari işler departmanlarıyla hızlı iletişim kurmalarına da olanak sağlar. Workcube çalışanlarınızı ofisten bağımsız hale getirir, mobilize eder, verimliliğini arttırır. Workcube I O T Gateway, web servisleri ve entegrasyon araçlarıyla üçüncü parti uygulamalara, makine ve cihazlara güvenli biçimde veri gönderir, veri alır. E-Devlet çözümlerini eksiksiz sunar. Açık yapısı sayesinde Google, Office Live, Facebook, Twitter gibi uygulamalarla entegre olabilir. yirmi yedi banka ile veri alışverişi sunan Vodiba, Workcube Dijital Bankacılık çözümü ile banka işlemlerinizi otomatik hale getirir. Ödeme sistemleri, yazar kasalar ve sanal, fiziki P O S entegrasyonu ile sahada, mağazada veya online olarak tüm elektronik tahsilat süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Workcube, yerli ve yabancı pek çok pazar yeriyle entegre çalışır. Halihazırda sistemleri Workcube'la entegre edilmiş lojistik ve kargo şirketleri vardır. Bu sayede müşterilerinizin kargo ve teslimatlarını da kolaylıkla yönetir ve takip edersiniz. Workcube, Java, C F, H T M L, C S S, J S, S Q L, NoSQL ve endüstri standartlarında web teknolojileriyle geliştirilir. Açık kaynak kod ile sunulur. Progresif web uygulaması olan Workcube, mobil cihazlarla yüzde yüz uyumludur. Platform bağımsız çalışır, ölçeklenebilir. Workcube'da tüm fonksiyonlar süreç motoru üzerinde koşar. I O T kapısı, notification, e-mail ve video konferans desteği sunar. Apache, Adobe, Google, Docker, Mongo gibi çok sayıda teknoloji bileşeni tek bir platformda kullanılabilir hale gelir. Workcube, Plevne V A S uygulama güvenliği ile gelir. Ayrıca I P kontrolü, blacklist, Active Directory entegrasyonu gibi kurumunuzun güvenlik politikalarını yürürlüğe koyabilirsiniz. Kişisel Verileri Koruma Kanunu, K V K K ve Avrupa Birliği'nde uygulanan G D P R müktesebatıyla birebir uyumlu olarak geliştirilen G D P R Ready çözümü, veri edinme, kullanma ve saklama süreçlerinde tam çözüm sunar. Veri envanteri ve süreçlerinin tasarımı, bu politika ve süreçlere uygun veri sınıflandırma, maskeleme, şifreleme özellikleri ve veri işleme izin yönetimi gibi fonksiyonlar hem lokalde hem de uluslararası faaliyetlerinizde veri güvenliğinizi sağlamada büyük kolaylık sağlar. Workcube, süreçleri siparişten başlatıp faturada sonlandıran klasik E R P çözümleri gibi işe yaklaşmaz. Fikir havuzlarından satış sonrası hizmetlere kadar uzanan geniş yelpazede iş fonksiyonlar sunar. Workcube'da veri tekildir ve bir kapıdan girer ve organizasyonunuzun bütününde akar. Çalışanlarınız, müşterileriniz, tedarikçileriniz, kanalınız, çalışan adaylarınız aynı veriler üzerinde çalışır. Veri kayıpları ve tekrarlar önlenir. Bütünleşik ve bağlı veri, doğru kararlar almanızı sağlayacak akıllı raporlara dönüşür.
Workcube, evrensel tecrübelerden yararlanarak geliştirilmiş dijital dönüşüm modeliyle yürürlüğe konulur. Workcube uzmanları dijitalleşmenin ilk adımı olan dijital olgunluk düzeyini ölçerek projelere başlar. Dijital ekonomi farkındalık seminerleri verilir. Yeni iş modelleri ve kanvaslar kullanarak işletmenizin stratejik çerçevesi oluşturulur. İşletmenize özel dijital dönüşüm projesi tasarlanır. Sunucu, donanım, network altyapınız konsolide edilir. İlk günden çalışanlarınızın değişim sürecine katılmaları için intranet kullanımına sunulur. İşletmenizin finans, insan kaynağı, müşteri tedarikçi ve fiziki varlıkları sınıflandırılır. Ürün ve hizmetleriniz dijital zenginleştirmeye tabi tutulur. Hedeflerle yönetim, bütçe altında mali disiplin prensipleri oluşturulur. Ardından Ar-Ge sürecinden satış sonrası hizmetlere kadar tüm operasyonlar işler hale getirilir. Makineler, cihazlar veya sensörler sisteme bağlanır. İş gücünüzün dünyanın her yerinde mobilize olması sağlanır. Web siteleri, sosyal medya, B iki B, B iki C, pazar yerleri, çağrı merkezi gibi müşterilerle dijital temas noktaları oluşturulur. Kanalınız ve tedarikçileriniz işinizin bir parçasına dönüştürülür. Bu sayede işiniz ve ekosisteminiz izlenebilir, denetlenebilir ve planlanabilir hale gelir. Workcube müşterileri arasında kamu kurumlarından sivil toplum örgütlerine, startuplardan holdinglere her büyüklükte ve kategoride şirket var. Workcube'la iki bin üç yılında çalışmaya başlayan ilk müşterimiz, global bir markanın yüzde yüz sahipliğinde Workcube kullanmaya halen devam ediyor. Workcube kullanan işletmelerin büyüme ve globalleşme süreçlerine hep katkı sağladık. KOBİ olarak Workcube'la işini yönetmeye başlayan, sonradan holdingleşen, pazar değeri yaratan, yatırımlar alan, yeni pazarlara açılan ve Workcube kullanmaya devam eden müşterilerimize çok teşekkürler. Onların başarısı bizim başarımız. Kurumsal bir yazılım almak çok zordur. Beyin ameliyatı olmaya benzer. Bunu çok iyi biliyoruz. Bunun için bu süreci doğru yönetmenize yardımcı olmak en büyük önceliğimiz. Sizinle tanıştığımızda problem, ihtiyaç ve beklentilerinizi dinliyoruz. Ürünümüzün ve hizmetlerimizin size sunacağı faydaları anlatıyoruz. İkinci aşamada süreçlerinizi, zorluklarınızı ve hedeflerinizi anlamak için ayrıntılı assessment yapıyoruz. Üçüncü aşamada assessment'la edindiğimiz bilgiler ışığında size özel demo ve workshop yapıyoruz. Dördüncü aşamada projenizin kapsamı, ekip, bütçe, taslak proje planı gibi bilgilerin yer aldığı teklifimizi sunuyoruz. Teklifimizi bir toplantıyla size anlatmak, olası sorularınıza cevap vermek bizim için önemli. Çünkü aklınıza takılan hiçbir açık nokta olmamasını istiyoruz. Beşinci aşamada ise teklif ve plan üzerinde müzakereleri tamamlayarak süreci anlaşma ile sonuçlandırmayı amaçlıyoruz. Bu süreci iki ile altı hafta içinde tamamlayarak sizi de müşterilerimiz arasında görmek en büyük arzumuz.
Yapacağınız satın almada sadece başlangıç maliyetine odaklanmak sizi yanıltabilir. Size sunulan teklifleri değerlendirirken ilk yatırım maliyeti kadar on yıllık sürdürme maliyetini hesap etmek en doğru kararı almanızı sağlayacaktır. Workcube rakiplerine göre üstün teknoloji ve araçsallığa sahip olmasına rağmen sürdürme maliyeti oldukça düşük bir platformdur. Dijitalleşme bir süreçtir. Dinamik dünyada yazılımlar sabit kalamaz. Uygulamanızı sürekli iyileştirmek zorundasınız. İsterseniz Workcube, kurumunuza dijital dönüşüm ofisi kurmanıza yardım ederek dijital yeterlilik düzeyinizi yükseltir. İsterseniz Workcube uzmanlarından hizmet alarak ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Workdesk yardım masası hizmetleri her zaman size bir tıklama mesafesindedir. Workcube müşteri hakları ve denetim uzmanları size yardıma hazırdır. İş fikirlerinizi tartışacağınız danışmanlar, uygulamanızı genişletecek geliştiriciler sizin başarınız için çalışırlar. Bu videoyu izleyerek ayırdığınız vakit için teşekkürler. Bu aslında dijitalleşmeyi ne kadar önemsediğinizin de göstergesi. Sizi daha verimli, yenilikçi, rekabetçi yapmak için yorulmadan çalışıyoruz. Bu zorlu rekabet dünyasında dijital kaslarınızı güçlendirecek bir yol arkadaşına ihtiyacınız varsa, biz Workcube olarak hazırız.